Evet, değerli basın mensupları, bugün Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci toplantısını yaptık. Dolayısıyla yine herhangi bir rakam telaffuz edilmedi. Görüşmelerimiz devam edecek. Ee, Sayın Bakanımız tabii ki bugünkü toplantıda yoktu. Çalışma Genel Müdürümüzle birlikte onun başkanlığında gerek hükümetin, gerek TÜİK'in, gerek maliyenin, gerek işverenlerimizin görüşü alındı. Aynı zamanda asgari ücretle çalışan e, dört ayrı iş kolunda çalışan arkadaşlarımızın görüşleri alındı. Onların geçim şartlarını kendi dillerinden duydular. Dolayısıyla e, şu anda bir sonuç yok. Ancak tahmin ediyorum e, görüşmeler süratle devam edecek. Çünkü yıl sonuna da yaklaştık. Kısa zaman içerisinde bir mutabakata varılarak bitirilmesini tabi biz arzu ediyoruz. Ama rakam belli olmadığından dolayı şu anda bir şey söyleme imkanımız da maalesef yok. Ee, zaten geçim şartları belli. Asgari ücretten çalışan insanların geçinemediği belli. Asgari ücretle çalışan insanların e, ev kirasını, elektrik, su, doğalgaz parasını ödeyemediklerini biliyoruz. E, bilhassa büyük şehirlerde tahmin ediyorum ev kirası on bin liradan aşağı ev kirası yoktur. Belki Ankara'da on bin liraya da ev kirası yoktur. O nedenle bunları iyi değerlendirmek lazım. Bu insanların geçiminin, e, daha doğrusu alım gücünün e, düşünerek markette nasıl alışveriş yapacak? İnsanlar haftada bir defa çocuklarla birlikte bir restoranta gidebilecek mi? Bunların pek imkan olmadığı gözükmekte. Dolayısıyla bilhassa bunun belirleyicisi hükümet olacak. Hükümetle işveren bu konuda yaklaşımları iyi olursa tahmin ediyorum üçlü mutabakatla bu sonucu da gideriz diye düşünüyoruz. Şu anda mutabakat olur mu olmaz mı demenin bir anlamı da yok. Çünkü bir rakam ortada yok. O nedenle biz daha bunu detaylı bir şekilde Türk-İş Genel Başkanımızla da görüşerek, hükümet yetkilileriyle de görüşerek bir sonuca gitmeyi kısa zaman içerisinde düşünüyoruz. Zaten bu asgari ücretin anlamı nedir? Asgari, yani en az ücret demektir bu asgari ücret. Asgari ücretlerde e, genelde çalışan insanlarımız örgütlü olmamasından dolayı, yani sendikalı olmamasından dolayı genelde bütün iş yerlerinde e, asgari ücretle çalışmaktadırlar insanlarımız. Vasıflısı da vasıfsızı da asgari ücretle çalışmaktadırlar.
Biliyorsunuz ülkemizde büyük kayıt dışı da var. Kayıt dışını da konuşmak lazım aslında ama şu anda yeri değil. E, dolayısıyla ben e, sizler vasıtasıyla kamuoyunu da yanlış yönlendirmeme anlamında e, bizleri takip etsinler. Bu hafta içerisinde inşallah tekrar bir araya gelerek bu işin sonucuna bir an önce gidilmesini düşünüyoruz. Ben günü belli değil, görüşüp bize bilgi verecekler. Ee, hükümet kendi arasında görüşerek bize bilgi verecekler. Kısa zaman içerisinde bilgi verirler diye düşünüyoruz. Ben bu asgari ücretin insanlarımızı mutlu edecek bir şekilde sonuçlanmasını e, diliyoruz. İnşallah sonucu da iyi olur diyorum. Bütün basına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, sizin o belirttiğiniz asgari geçim için illaki kafanızda bir şey vardır.
Mutabakat olursa
Nedir? Bir aralık
TÜİK'in rakamları masaya
Efendim
verseniz bize.
gelmedi.
şimdi kafamızdakini, şimdi biz talep eden kişiyiz. Biz para veren kişi değiliz. Para isteyen kişiyiz. Para veren pa, para verenler rakam söyleyecek ki biz ona göre değerlendirme yapacağız.
Ne kadar istiyorsunuz?
Efendim, mutabakat için ne kadar olması lazım?
Şimdi şimdi or, ortaya bir para atıp da o, o paranın biz Türk-İş olarak bir rakam söylediğimiz zaman o rakamın altına inme şansımız yok. O nedenle yani gelmedi diyorum işte. Yani işveren tarafından veya hükümet tarafından bir rakam söylenecek ki biz ona evet veya hayır diyeceğiz. Şimdi bunu hiç efendim kırmızı çizgi diye bir şey yok.
Peki Türk İş'in kırmızı çizgisi nedir?
Bu kırmızı çizgi lafı boş laf bana göre. Bunlar efendim hiçbir şey yok. Biz rakam söylemeden rakam söyleme söylemeyiz daha doğrusu. Çünkü işveren diyecek ki kardeşim ben seni şu ücrete çalıştıracağım.
O zaman şöyle sorabilir miyim?
Bu ücrete çalışır mısın, çalışmaz mısın? Bize diyeceğiz ki bu ücrete çalışırız veya çalışmıyoruz diyeceğiz. Yani rakam söylemeden efendim?
Ramazan Bey, TÜİK'ten bir rakam, hayır Ramazan Bey, TÜİK'ten bu yıl, yani şunu sormak istiyorum.
Hayır, hiç kimseden bir rakam yok.
Şimdi önceden TÜİK'ten bir aylık geçim maliyetini ortaya koyan bir rakam geliyordu ama iki yıldır bunu üniversiteden alıyorsunuz siz. Bu yıl TÜİK'ten mi gelecek, üniversitelerden mi alacaksınız?
Daha efendim hiçbir yerden bir rakam yok. Bu rakam belli olsun, sizden tekrar bir yere geliriz.
Peki raporlar? Rap
TÜİK verilerinden alırsanız eğer rakamı TÜİK'e güveniyor musunuz acaba? Yoksa tartışmaya açacak mısınız TÜİK verilerini?
Efendim şimdi şimdi bu şimdi bu bu konuları burada tartışmanın bir anlamı yok. Rakam söylesin, görüşürüz.
Peki raporlarla ilgili çok kısa bir çok kısa bir açıklama yapsanız raporlarla ilgili bakanlıktan gelen.
Teşekkür teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Yani ışık bir
Etmeli.
Bütün arkadaşlarımız adına gerekeni söyledik. Teşekkür ederiz.
Ne söylediniz ama ya? Hiç rakam olmadı mı? Konuşulmadı mı rakam?
Yok, herhangi bir rakam konuşulmadı. Teşekkür ederiz.
Konuşulmadı.
İşçilere yeniden söz verildi mi? Nelerden bahsedildi?
Konuşmak istemiyorum.
Efendim ufak bir açıklama yapsanız.
Açıklama. TÜİK'in rakamı geldi mi masaya?
TÜİK işsizlik rakamını nasıl açıkladı?
Ramazan Bey içeride mi? Ramazan Bey içeride mi? Açıklama gelecek mi? Ya da TÜİK'in rakamları nasıldı? Sizi memnun etmedi mi?